Eskiden <clears throat> cami-i şeriflerde namazdan önce hafız efendiler Kur'an-ı Kerim tilavet ederdi. Gelen cemaat dinlerdi. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i yalnız namaz esnasında yahut mihrabiye okurken işitiyorlar. Halbuki eski usul üzerine her cami-i şerifte muhakkak hafızlar bulunurdu. Müezzini hafız olurdu, imamları muhakkak hafız-ı kelamullah olur ve vakitten bir saat önce cami-i şerif açılır, hazırlanır. Müezzin veya hafız efendi orada oturup Kur'an-ı Kerim tilavet ederdi. Gelen cemaat oturup dinlerdi. Kalbinin pasını silerdi. Kulaklarımız, dimağımız, bütün azalarımız Kur'an bahrine dalardı. Şimdi okuyan yok. Gelen cemaat birbirleriyle konuşmakta, birbirleriyle sohbete düşmekte, saçma sapan dünya kelamıyla kalplerini daha ziyade sıkıntıya atmaktadırlar. <coughs> Her şey bozuldu. Ya. Camilerin tertibi de bozuldu. Herkes aceleye düştü. Herkesi bir acele aldı. Gümrükten mal kaçırılıyor gibi öyle bir aceleyle namazları kılmaya, camiden kaçıp gitmeye, efendim, cumaları öyle, sair günler öyle oldu. Halbuki cami işini, namaz işini temkinli yapmak gerekir. Cami-i şerife gelen kimse Cenab-ı Hakk'ın davetine icabet edip ve ennel mesacide lillah, mescitler Cenab-ı Hakk'ındır. Çarşıda pazarda mı Allah arayacağız? Cenab-ı Hak çarşıda pazarda mı oturuyor? Allah'ı nerede arayacağız? Çarşılar şeytanın karargahı olan yerler. Güzergahı gidip gelip efendim insanları kavga ettirmek için, insanları yalan söyletmek için, insanları birbirlerini aldatmak için ne kadar kötülük varsa talim etmeye orada dolaşıyor. Şeytan çarşıda, pazarda. Orada Allah aranmaz. Onun için eskiden muhlis kimseler çarşıya gelip çarşının başında durup La İlahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulk ve lehul hamd yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir.
Allah. Allah Allah.
أقام العباد فيما أراد وله المراد فيما يريد. جل الوحيد الفريد. قد أفلح من قال لا إله إلا الله. Bütün millet orada orada. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demeye başlar. Çarşılar gaflet yeridir. Uyandırmak için hususi böyle o çarşılarda çağıran kimseler var. Şimdi bizim Hacı Yaşar orada durup da o asayla bir çağıracak olursa hemen polisler yakalayıp ahali diyecek ki bu tımarhanalıktır.
Allah.
Bunu alıp götürün. Deli oldu büsbütün.
Allah.
Çünkü her işler ters, ters oldu ya. Bu gafletten uyandırmak için zikir, millet meşgul dünyayla, dünyayı toplamaya. Dünya toplayıcısı olma, ahiretin toplayıcısı ol. Dünya malını toplamaya değil, ahiret mülkünü toplamaya bak. Dünyayı yığmaya değil, ahireti yığmaya. Ahiret için yığıntı yap. Fırsat bu fırsat. Harman zamanıdır. Harman zamanıdır. Topla. Toplayabildiğin kadar topla. Dünyadan toplayıp yığdığın burada kalacak. Yazıklar olsun. Ahiret için topla. Ne kadar toplarsan topla, ahiret için topla. Ahiret için vermeye bak. Durdurtma. Madem ki geliyor, madem geliyor korkma bitecek diye. Gelirken ver diyor. Tuttuğun vakit Allah tutarsa sen ne kadar tutsan tutamaz. Allah verirken ver. Korkma. Müminler de ahir zaman Müslümanları da hak yolunda vermeye böyle sıkı sıkı tutuyor. Korkuyor, verince bitecek. Verince bitmez. Kuyunun suyunu çekmekle tükenir misin? Daha ziyade pınarlar açılır.
Vermeye alış diyor. Hak yoluna. Şimdi bu birkaç senelik mesele kaldı. Hazreti İmam Mehdi Aleyhisselam geldiğinde senin paranın, pulunun şeyine kimse bakmaz. Efendim, zekat verecek, zekat alacak, sadaka alacak kimse bulunmayacak. Getirse, Hacı Yaşar al bu şeyi, zekatları sana vereyim. Diyecek ki yok, benim ihtiyacım yoktur. Kime istersen onu al. Ben o paranın kirini ben kabul edemem, lüzum yok, bende çok, bende de çok. İstersen ben sana vereyim diyecek. Şimdi kıymetli, şimdi fetret zamanıdır, şimdi fesat zamanıdır. Herkesin din yoluna infak etmediği bir zamanda Allah yolunda infak ederse kıymeti çoktur. Bir dirhemin kıymeti efendim Uhud dağı kadar sevaba vesile olur bu zamanda. Mehdi Aleyhisselam geldiğinde bütün yerin altındaki hazineleri, defineleri cinlere emredecek, yığ. Yığ Bayezid meydanına. Gitsin alsın millet. Kim gidip alacak? Deli Yaşar'dan başka. Çok deli Yaşarlar bulunacak. Gidecek, bakacak, kimse alan yok. Ne yapalım biz bunu? O zaman altın, gümüş. Şimdi altınlar, gümüşler kasalarda, efendim bankaların kasalarında, elektrikli kapıların arkasında bilmem nelerde efendim saklı duruyor. Yerin altı hazinelerle doludur. Karun'un hazinelerini de emredecek, at dışarıya. O hazineler de çıksın. Daha Karun'dan önce geçmiş ne kadar krallar vardı. Evvel zaman kralları. Ki Cenab-ı Hak bildiriyor. Karun'un hazineleri <coughs> 60 katır yüküymüş. Onun şeyi, anahtarları Hacı Ahmet Efendi yalnız. Anahtarlar da böyle küçük küçük. 60 katırca yüklenmiş. Onun hazineleri açacak anahtarları 60 katır yükü. Hazineler ne kadar olur hesap edebilir mi? Kompütörün seni hesap edemez. Ve Cenab-ı Hak buyurur ki, Karun zannetti ki, efendim, <laughs> kendinden zengin geçmedi. Geçmiş ümmetlerin içerisinde benim mal mülk ile onlara imdat verdiğim, zenginlik verdiğim çok kavimler de geçti. Karun'unkundan fazla. Onlara emreder, yığar. Yığ her tarafa. Gözü doysun bu insanların.
Altından da doysunlar, dönüp bakmasınlar, bana baksınlar. Allah'a dönsünler, altına değil, gümüşe değil. Altına gümüşe muhabbet etme. Altın gümüşü halt eden Allah'a dön. Yazıklar olsun. Allah'ı bırakıp altına koşan akılsızlara. Evet, camide çarşılar, bu zamanın çarşıları büsbütün şeytan panayırı. Bunun için değil mi? Kadını erkeği çarşıya düşer. İşi olan olmayan, efendim, hepsi çarşıda, pazarda dolaşmakta. Sokaklar böyle, karınca gibi. Evini gözeten yok. Evinde barınan insan yok. Ahir zaman ümmetlerini evleri sığmayacak diyor Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam. Evleri sığmayacak, evlerinden dışarıya koşmaya isteyecekler. O hastalıktır. İşte bu zamanda insanlar evlerinde rahat edemiyor. Halbuki insan evinde rahat edecek. Evine girdiğinde o diyecek. Elhamdülillah. Ya Rabbi bunu nasip eyle diyor. Evimizi bize dar etme ya Rabbi.
Amin.
Mühim olan o. Çoluk çocuğumuzu gördüğümüz vakitte sevinelim. Evimize girdiğimiz vakitte bizi Cenab-ı Hak cennete koydu gibi olsun. Yok evden dışarı oraya buraya koşturmaya, kahvelere, kahvehanelere, çayhanelere, barlara, bilmem nelere, sinemalara, şuraya buraya gezmeye koştu mu hastalandı o kimse. Şeytan boynuna da taktı onu, zinciri, zincirle çekiyor. Şimdi zincire de lüzum yok, zincirsiz böyle işaret ettiğim oynatıyor. Eddinun nasiha, din nasihattır. İşte o birkaç söz bu sabah işrak vaktine kadar burada durdunuz, Allah razı olsun. Allah için durdunuz.
Elhamdülillah.
Bu birkaç söze de Cenab-ı Allah lütfettiği söylemeye İnşallah kalbimize tesir eder.
Amin ya Rabbi.
Dünyaya hücum etmeye hevesi keser de dünyaya hücum ahirete hevesimizi döndürür. Dünya için yığma. Allah verirken efendim yığıp durma. Allah için vermeyi bil. Mühim olan şuhun nefis, insanların ahir zamanda kendi nefsine hizmeti olur, Mevla'ya hizmetleri olmaz.
Allah bizi kulluğuyla şereflendirsin.
Amin.
Allah'ın kulluğundan şerefli iş yok. Allah'a işlemekten güzel de iş yok. Yani onun için imamlar, müezzinler hepsinden talihli olan insanlardır. Gerçi onlar kendilerine bakıp o kadar beğenmiyorlar. Dışarıdaki amir memuru görüp onlara imreniyorlar ama en büyük şeref imamlara, müezzinlere en büyük şerefli hizmettir o. Eğer diyor hilafet olmasaydı Hazreti Ömer ben müezzinlik yapacaktım diyor. Anlaşıldı mı? Biliyor musun meseleyi? Hafız Efendi. Hafız Efendi onlara uysun diyerekten Sünnet kaydı tıraş ediyor. Sünnet-i peygamberi icra etmeleri lazım. Cami hizmetinde olanlar peygamber sünnetini tutmaları lazım. Ki öyle sünnet ile kılınan namazın sevabı kat kat olur. Onu bırakmadan, ona dikkat etmeden kıldırdığı vakitte namazın kıymeti müşkül olur. O zaman cemaat kıyamet gününde imama da müezzine de hak almaya gelecek. Ne için? Kemal üzerine imamlık yapıp zahirini peygamber sünneti üzerine görüp bizi sevaba nail kılmadın ve mahrum bıraktın diyerekten davacılık yapacaktır. Bizim namazımızın 90 kalan faziletini senin amelinden isteriz. Ya, onun için dikkat etmek lazım. Avam-ı nas, cemaat sakallı, sarıklı olduğu vakitinde imamın müezzini ona göre dikkat etmesi lazım. Benim arkamdaki cemaat benden fazla sünneti icra ediyor. Ben ne için geri kalayım diyecek. Demesi lazım. Çünkü imamdır. İmam cemaatin içerisinde en mükemmel olan kimse makamında olacak. Ben en iyisiyim diyerekten mihraba girecek değildir. Lakin zahirimiz hiç olmasa efendim, muhafaza edilmeli, peygamber sünnetine uygun olmalı. Batınımız Allah'a havaledir. Ne yapalım? Ve minallah'a tevfik bi hürmetil Fatiha.